Nasıl, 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 nasıl? Hmm.
Dün gece senin hoşlandığın kadınla yaptığımı sana nasıl anlatabilirim? Dün gece senin evleneceğin kadınla yaptığımı sana nasıl anlatabilirim? Soğuk bir rüzgar esti pencereden. Tülperde genişledi, şişti odanın içine. Tıpkı bir balon gibi yayıldı. Dün gece ona dokunduğumu sana nasıl anlatabilirim? Biraz şarap içtik ve bilirsin biraz dedikodu. Aslında Chet Baker'ın bununla hiçbir ilgisi yoktu. Dağınık bir yatak, ruj lekesi, sıcak bir gülümseme. Bunlara katlanabilir misin? İnsanın kendisini önemsemesi kendisinin kiralık katilidir. Ve bilirsin benciller de yaşarlar. Kimse suçlu değil aslında. Bu sadece üçlü bir oyun. Ama ben anlattığım için suçluyum. Biliyorum. Bir yılan gibi girdi evime. Yanıma uzandı. Kolumdan zehirledi beni. Her öpüşü ılık bir ölümdü sanki. Yağmuru damarlarımda hissediyordum. Kusmak istiyordum. Ellerim titriyordu. Başım dönüyordu. Gözlerim kararmıştı. Ah, şimdi ben zamanın bir sancının uğradığı yerdeyim. Ah, şimdi ben Zamanın beni sancıya mıhladığı yerdeyim. Söylememek, söylemekten daha dürüst bir davranıştır. Söyleme. Ve bu oyun üçlü oynanmaz. Sevgiyle yapılan hiçbir şey insana zarar vermez. Suçlu yok, yanlış var. Boş ver. Olmayanı arama. Sana gülümsemesi senin için hayat, benim içinse ölüm demek. Dün gece senin hoşlandığın kadınla yattığımı sana nasıl anlatabilirim? Dün gece senin evleneceğin kadınla yattığımı sana nasıl söyleyebilirim? Daha da önemlisi bunu kendime nasıl anlatabilirim? Bacaklarından süzülen kanlar yere damlıyordu. İnan başka bir yalnız gece için hiçbir açıklamaya ihtiyacım yok benim. Ah şimdi ben zamanın beni sancıya mıhladığı yerdeyim. Ah şimdi ben zamanın beni sancıya mıhladığı yerdeyim. Doğumla ölüm arasında o bilinmeyen bölgedeyim. Ah şimdi ben, şimdi ben zamanın beni sancıya mıhladığı yerdeyim. Doğumla ölüm arasında gece. Dün gece senin evleneceğin kadınla yaptığımı sana nasıl anlatabilirim? Dün gece senin hoşlandığın kadınla yaptığımı sana nasıl söyleyebilirim? Ona dokunduğumu sana nasıl açıklayabilirim? Onun eti benim vücudumun altında titrerken neler düşündüğümü sana nasıl açıklayabilirim? Belki de açıklayabilirim. Neden açıklayamayayım ki? Çünkü Kargo Otel'deyim. Kargo Otel'de her şeyin affı var. Teker teker hepimiz huzura ereceğiz. Her biriniz için ayrı ayrı birer oda ayarladık efendim. Efendim, Kargo Otel'in müdavimlerinden. Ah Selim Bey. Selim Bey. Efendim hoş geldiniz Kargo Otel'e. Ceketiniz çok şık Selim
Çok teşekkür ederim. Böyle güzel bir otelde böyle bir ceket giymem gerekiyordu. Mehmet Bey.
Efendim, efendim size çok yakışmış. üç yüz iki numaralı odayı sizin için ayırttık.
Ne kadar naziksiniz. Her zaman üç yüz ikiye ayırıyorsunuz bana.
üç yüz iki sizin için özel. Niye özel olduğunu biliyorum ama burada açıklamayacağım arkadaşlara. Meyvelerimiz hazır. Umarım memnun kalırsınız efendim.
Çok teşekkür ederim. Çok.
Arkadaşlar, e, otelin barında değil tabii ki yani normalde. Şefimiz Serkan Bey. Serkan Bey efendim hoş geldiniz otelimize. Sizin için bugün, efendim buyurun. Buyurun, bir şey mi söyleyecektiniz? Hoş bulduk. O kadar. Teşekkür ederim. Sizin için e, oda hazırlamadık. Sizin için sauna, spa, hamam ve yüzme havuzunu kapattık efendim. Umarım rahatınıza bakarsınız. Efendim, <laughs> bu mütevazi adım için lütfen bir alkış alabilir miyiz? Kendisi gitar çalıyor, bas çalıyor zaten. Elvis diyoruz biz aramızda ona. Otelimizin elbette Koray Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizin için kral dairesini ayırttık efendim. Umarım memnun kalırsınız.
Çok teşekkür ederim. Otelinizden her zaman memnun kalıyoruz.
Çok sağ olun. Otelin görkemli bir açılışı oldu. Açılışa da katılmanız bizi çok memnun etti efendim.
Her zaman, her zaman efendim, ne demek?
Lütfen Koray Bey için de bir alkış alabilir miyiz? Ah, Burak Bey, Burak Bey. Bütün otelin kayıtlarını tutan, en başından beri olan, her şeyden sorumlu Burak Bey. Efendim, mütevazi bir hizmetkarınızım, kulunuzum Burak Bey. Umarım memnunsunuzdur otelimizden. Çok teşekkür ederim Burak Bey. Teypte cansever ve onun tok sesi. Tüm gücümü toplamıştım bütün bunları sana anlatmak için. Tam o sırada bana baktın ve telefon acı acı inledi. Konuştuktan sonra bana şöyle dedin. Onun beni düşünmesi, buraya gelecek olması, daha doğrusu yanımda olması. Ah işte içime büyük bir mutluluk veriyor. Ah şimdi ben zamanın beni sancımla uzadığı yerdeyim. Ah şimdi ben zamanın beni sancı Mıhladığı yerdeyim. Gece inanılmayan bir düğünü bir misyoneri bekleyen gölgesi içinde ve o benim gölgemin içinde. Şimdi ben doğumla ölüm arasında o bilinmeyen bölgedeyim. Ah, gece inanılmayan bir düğünü bir misyoneri bekleyen en gölgesi içinde ve o benim gölgemin içinde. Ah, şimdi sen sonsuz şeritli bir yolun en sol bölgesindesin ve hızla ilerliyorsun. Huzura doğru, erdeme doğru. Tatlım ama ben zamanın deniz sancıya mıhladığı yerdeyim. Kargo oteldeyim. Tatlım ama ben zamanın deniz sancısı mıhladığı yerdeyim. Kargo oteldeyim. Ah! Şimdi ben! Şimdi ben! Şimdi ben! Şimdi ben! Bir yanlış yapacaksam
Doğru yap, doğru yap, doğru yap, doğru yap.
Teşekkürler.